Ne seni anlamaya yetti zaman, ne beni anlamana. Nereden tepeden konuştuk, havadan sudan, giyimden kuşamdan, ölümden yaşamdan, bir olmaktan, ayrılıktan, yalnızlıktan, kalabalıktan, filmlerden, kitaplardan, mutluluktan, gözyaşından, evlerin iç dünyasından söz ettik. Bu dünyayla başkalarının dünyasıydı uzun uzun anlattıklarımız de dost arkadaş muhabbetleri. Kendi dünyamızdan söz etmedik hiç. Ben sen anla diyordum aslında. Baktın böylece. Anlayamadın. Teselli edecek sözler aradın. Çığlığı duyamadın. Suskun olduğum günlerde yüreğimin neden bu tuttuğunu düşünmedin hiç. Girip göz bebeklerinden senin gözünle bana bakmaya zaman mı yoktu... ...yürek mi bilmiyorum...